Bekle bir nefes alayım.
Bir kere daha dinleyeyim senden şu şarkıyı. Harbiden çilek acı çektiriyorum şu an pandaya. Kıyamam ya. Cucu hoş geldin.
Ötesi mi var yalnızlığı yalnız.
Sesini ölürüm senin. Lütfen bak, söyler misin Freya?
Söyleyemem bak.
Lütfen.
Söyleyemem bak, sinirlerim bozuldu.
Üzülecek, ağlayacak bir şey yok Freya. Allah'a şükür sağlığımız yerinde.
Tamam. Aşka inanmayanlara seni anlattım. Kararda. Bırakın beni, kendim giderim.
Beni kendim bilirim.
Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğin gibi değilim. Sildiğin gibiyim hala. Seni sevmek intiharda. Sevmemek ihtimal bile değil. Aşk elbisesi en güzel. <laughs> Sende duruyor ama ne acı. Terzin ben değilim.
Ya
Efendim. Efendim.
ağlama gülüm, ağlama canımın içi. Kalk bir ayağa.
Kalktım canım.
Seni çok seviyorum, bunu biliyorsun değil mi?
Ben seni çok seviyorum. Ne olursa olsun.
Benim için, bak benim için bir oğlum, bir sen varsın. Siz benim canım kanımsınız.
Kate.
Freya.
Efendim.
Beni affet olur mu?
Kate saçmalama Kate.
Ya Freya,
Kate. Kate saçmalama. Ver o silahı bana. O silahı bana ver. Kate bak ağzımı açtırma Kate. Kate.
Ver şunu. Kate. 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 Ya, uf.
Aga, Kate CK mı? CK mı abi? B. <laughs> B'yi niye yazdım oraya?
Kate dayan. Kate bak dayan. Bak hastaneye yetişeceğiz bak. Bak. Bak yetişiyoruz bak. Az kaldı bak. Geliyorsun bak. Bak ne olur Kate. Kate ne olur yapma ne olur. Ah, karı hastaneye gel ne olursun. Ne olursun hastaneye gel. Lütfen.
<laughs> Ağlatacak bu kız beni ya. Ama bu server'a başlayalı 9 ay oldu. Kate 9 aylık bir karakterdi. Ve hani benim ana karakterim Kate.
Kate dayan. Kate dayan. Kate. Kate dayan. Kate. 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 Kate dayan. Kate dayan. Kate. Doktor bey lütfen. Lütfen doktor bey.
Gökhan giderse biz de gideriz.
Kate. Kate ne olursun. Kate. Kate. Lütfen doktor bey bir şey yapın.
Başım ağrıdı. Ya buraya yapma. <laughs> Bana bunu işkence çekiyorum. Abi ya. Özleyeceğim Kate'i. Gökhan giderse biz de gideriz. Aslan parçası bizim kardeşliğimiz böyledir.
Kate dayan ne olursun dayan. Kate. Kate dayan. Chloe hastanedeyim lütfen. Kate. Kate.
Allah aşkına telefonu birisi... İyi basamam abi. Başım ağrıdı. Allah'ını seven beni şuradan çeksin.
Yaptığım her hata için özür dilerim.
Ne oluyor?
Seni çok seviyorum.
Kurşun var gibi.
Dayan.
Allah aşkına.
Kurban olayım dayan.
Ne oldu ya?
Ölme.
Ne?
Ölme. Kate kurban olayım ölme. Yapma. Ben öleyim sen ölme kurban olayım.
Ya yok, koyma beni oraya, çıldıracağım.
Kurban olayım yapma bunu bana.
Ya amına koyayım ölüyorum, doktor yok mu?
Efecan git bir doktor çağır, kurban olayım.
Alo. Bu ne biçim iş? Ölüyoruz orada, öleceğiz.
Git bir elektroşok falan versinler.
Millet oturmuş izliyor.
İçeri götürüyorum ben.
Şu kenara koy. Lan telefon.
Gelir konuşuruz, dur şimdi ben hastanedeyim.
Telefonu.
O doktora de. Vallahi vururum onu.
Gökhan. Yapacak bir şey yok.
Kurban olayım dayan. Kurban olayım dayan. Allah aşkına dayan. Kate. Yapma bunu bana. Yaşayamam ben. Yaşayamam. Vallahi yaşayamam. Yapma. Dayan.
Geri al. Yapacak bir şey yok ya. Kate'le zaten RP konusunda tıkanmıştım. Kate'le zaten RP konusunda tıkanmıştım abi.
Kurban olayım dayan. Sana bir daha yanlış yapmayacağım. Seni bir daha bırakmayacağım. Lütfen yapma. Yaptığım her yanlış için özür dilerim. Kate kurban olayım kalk. Kalk.
Hmm.
Benim yaşamam için bir sebep kalmaz.
Kaç oldu?
Yapma. Bir daha yap.